Hem tıklama hem çarpışma testi, hepsinin bir arada olduğu bir örnek yapacağım. Bunun için önce bir film klibi ekleyeyim. Bunu da kahverengi yapayım. Biraz daha açalım. Yapalım. Evet, bakalım film klibimiz nasıl olmuş. Geri tepen bir top yaptık şu an. Hemen içine stop komutunu da yazayım. Evet, geri tepmesi durdu. Şimdi ben tıkladığımda ateş eden bir top yapacağım. Silah adını vereyim. Tamam, küçük harfle yazayım. Tıkladığımızda kendisi oynamaya başlayacak. Evet, gördüğünüz gibi. Ateş etmesi lazım. Bunun için gülle atması icap ediyor herhalde. Top olduğuna göre. Şimdi şu namlunun büyüklüğüne uygun bir daire çizeceğim. Siyah olsun. Tamam. Grafik. Bakıyorum. Evet. Sıkıntı var mı? Büyüklüğünde sıkıntı yok. Bu arkadaş şöyle gelsin. Bakalım nasıl gidecek.
Şuraları da böyle gitmeyecek. Close eklersek daha güzel olacak herhalde. Anahtar kareyi temizleyelim. Şuradan şöyle bir pen aracıyla çizim yapayım. Evet. Tek bir sıkıntımız var. Şu katmanların yerleri. Bitti mi? Bitmedi. Daha eklemeler yapalım. Bu eklemeyi sahneye yapıyorum. Evet. Şimdi güya hedefi vuracağız. Niyetimiz o. Tabii vurunca bir şey olması lazım. Ya buna da bir döndürme olayı verelim. Evet. Dönüyor. Dönmesini durduralım.
Ben ateş edeceğim. Bu hedef buraya çarptığında bunun dönmesi lazım. Yani bir hit test olayım olacak. Olay dinleyicisi ekleyeceğiz yine. Nereye? Sahneye. Bir şeyimiz var. Top değil, silah demiştik ona. Hedef ile çarpışmasını kontrol edeceğiz. Eğer çarpıştılarsa hedef film klibi bir tur oynayacak. Bir de klavye olayı ekleyelim. Fonksiyonumuza isim verdik. Tuşa basıldıysa sağa doğru gidecek. Neye gidecek? Silahımız 5 piksel sağa doğru gitsin. Evet. Bir daha gitsin. Yine tuş koduna bakacağız. Right değil de bu sefer left diyeceğiz. Sol tuşa basıldıysa ve şu x değerimiz artmayacak bu sefer, azalacak. Yani şöyle sağa sola hareket ettirebiliyoruz. Yaklaşalım.
Boşluk tuşu. Evet, mouse'la tıklama olayından vazgeçtim. Tamamen elimle kontrol edebileceğim bir, klavyeyle kontrol edebileceğim bir oyun çalışma olsun diye. Evet, mouse'la tıklayınca da çalışıyor. Space tuşuna basınca da, yani boş tuşuna basınca da çalışıyor.